Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez Yündalan Köyü. yüz on sekiz ada otuz altı parsel iki bin altmış beş metrekare yeri ve konumu şahane bir tarla. Arazimizin tarla yolu mevcut. Ulaşımı gayet rahat ve kolay. Yündalan köyüne bin dört yüz elli metre mesafede, Kırklareli'ne yedi kilometre mesafede, organize sanayiye beş kilometre mesa-, mesafede on numara beş yıldız tarla. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Merkez Yündalan köyünde doğayla iç içe, manzarası şahane iki bin altmış beş metrekare tarla fırsat fiyata. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin. Drone görüntüleri videoya eklenecektir.